Güney Sudan diye böldüler. İş bitti mi? Bitmedi. Ama asıl paylaşılması gereken yer nerede kaldı?
Bu tarafta.
Yukarıda kaldı. Efendim, dolayısıyla onlara o malzemeyi, o şeyi kim veriyor? Oradaki aracı, postacı diyelim veyahut da aracı diyelim, postacı Birleşik Arap Emirlikleri. Oradaki o altını işlemek suretiyle kaçak altını gene Körfez ülkeleri, başta efendim Birleşik Arap Emirlikleri olmak üzere işliyorlar, ediyorlar.
Çok fakirler ya. Nasıl bir açgözlüktür bu?
Efendim silaha yatırıp efendim onlara veriyorlar ve onlar da önlerine geleni öldürüyorlar. Şimdi oranın etnik grubu bir, Arap kökenli Sudanlılar var. Arap kökenli Sudanlılar Birleşik Arap Emirlikleri ile birlikte çok yakın ilişkide. Yakın ilişkide. Bir de Afrika kökenli Sudanlılar var. Bunlarla da İsrail daha yakından irtibat kuruyor. Zaten Arap Emirlikleri ile İsrail arasındaki birliktelik çok efendim sıkı fıkı.
Aşikar.
Yani Sudan'ı bir kere daha bölecekler. Plan ve projelerinde Batı Sudan diye bir efendim tabir caizse plan var, proje var.
Türkiye orada Birleşik